Bu odaya müzik botu gelmiyor mu?
Geliyor olması lazım ya.
Ya of, Metin iki şeyini çağırmıştım, olmadı ya.
Ya.
Aga ya.
Bakayım oldu mu?
Aha ok attılar A'ya. Kırdım. A var. A kalabalık.
İki saldım.
Öldüm lan. Oha.
Anladım abi. Anladım abi.
Gösterme gösterme. Sakin ol. Sakin ol, değmez.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son.
Helal.
Helal.
Du, du, du.
Bir düşman kaldı.
Sağ köşede o. Sağda.
Phantom Model al Rita. Sağında hemen arkanda.
Adam öyle bir bomba attı ki Killjoy.
İyi saldım ya. Mid'e bakacağım.
Baya kötü kanka ya. Hani ciddi anlamda kötü yani. Yine A var. A arkası vardı yani.
Adam oku nereye attı öyle ya?
Oha. Geri dönecekler, geri dönecekler.
Oha.
Sakın gelmeyin.
Emin miyiz?
Bence geri dönerler yani.
Sanmıyorum.
Dönmüyorlar gibi ama. Dönmüyorlar baya.
İki kişi orada ya. Dönecekler, aynen aynen dönecekler. Allah Allah.
Dönmüyorlar abi.
Ya birine çarptım ya.
Bana çarptın.
Biz de oyun oynamak için geldik buraya ya.
<laughs> Birine çarptım ya. Zaten aynı şekilde ya.
Kanka sağ saldım sana.
Vallahi lanet olsun ona ya.
Görüş sağlıyorum.
Acaba çözünürlükle mi alakalı kolla?
Silah nerede? Ben silah almıştım. Yok.
Buldum.
B giriyor.
B koşuyorlar.
Neyse artık ultiyle oynayacağız.
Aynen aynen hepsi be hepsi be hepsi be. Adamlar geçince söylesene.
Yavaşlattım. Şu an o
O drone'u kır ben kendim.
Bir düşman kaldı.
Helal, süpersiniz.
Ne oluyor?
Oo, olmaz ki böyle ama ya.
Yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım.
Dolduruyorum.
Allah
Silah, silah.
Bayağı oyalandılar ya.
Allah.
Aa müzik. Aa arkası var bu arada.
A var yine.
Mit açıldı. Mitraş.
Tamam, pikleme istersen.
Tamam bekle bekle pikleme dur. Dur pikleme.
Uf, uf.
Dolduruyorum.
Görüş sağlıyorum.
Açıldı. Sağ. Sağ. Öldü.
Ya üç mid üç mid.
Görüş sağlıyorum.
Al işte.
Arkadaşlar B arkası mevcut. Sayın arkadaşlarım B giriyorlar.
Abi attılar abi.
Geliyorum.
İşler değişir.
Gelemiyorum. Ben retake'e saldım ya.
Sova ölecek.
Girdi bir tane. Ay.
Spike yerleştirildi.
Oy.
Bekle, drone atıyorum. Drone atıyorum, bekle.
Hemen altı.
Dersin.
Main biri, main biri.
Birisi long.
Bir düşman kaldı.
Long'da sonuncu.
Kalan son oyuncu.
A W P'ymiş.
Ola kır kır kır. Git site'tan silah al.
Sağında silah var.
<laughs> Körün var.
At körünü. Yere kadar çöz bırak kanka.
Bırak.
Enti.
Var.
Var yine.
Jet yüz yirmi iki. Ay ay. H S'ydi duvarda. Helal. Hepsi low bu arada.
Girdi değil mi?
Helal. Kanka. <laughs>
Abi
Bir düşman kaldı.
Heaven'da.
Helal.
Ben bizim adam sandım başta, biliyor musunuz? Sıkmadığımı fark ettiniz mi?
Ben de diyorum niye sıkmıyor diyordum.
<laughs> Var.
Arkası yok gibi. Fazla da uğraştırmadım.
Giriyor giriyor. Gel, yani girecek.
girmedi hala.
Girmedi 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 henüz.
Döneyim mi?
Dönüyorlar, dönüyorlar, dönüyorlar. Dönüyorlar. Duydum seslerini.
İçeri sızdı mı acaba?
Short'u smoke'lasana. Smoke varsa.
Yok.
Bloklayacağız birbirimizi burada.
Gel o zaman short'tan double pick atalım.
Pazar girmiş bir tane.
Oğlum pazara sızmış falan adamlar ya.
Keşo'ya yüz.
Dur, duyamıyorum.
Helal.
Helal. Geri çıkabiliyor mu?
Ay.
Helal.
Ay.
Yok.
Heaven'a dikkat et, Heaven'a dikkat et.
Hepsi low bu arada.
Okun var Rito.
yüz yirmi vurdum Jet'e.
Yanlış görmediysem biri Seven'da. Yok.
Sanırım o ok göstermiyor.
Gösteriyor ya. Bir dakika.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ altında hemen. Demirde.
Biri Seven altı büyük ihtimalle. Helal.
Ya.
Seven Seven.
Save'le save'le boş ver.
Atayım.
Paraları var zaten. Vursan ne olacak?
B'ye gidiyorum. A'ya gittiler.
Jet şimdi sana A W P atacağım. Bir yerlerden enter dene çık kanka.
Okey okey. Ben de
Var.
Anladım direkt.
Giriyor.
Görüş görüş oku falan atıyorsun, adamlar hala koşmaya devam ediyor ya.
Biraz ölürseniz gelirim.
Girdi.
Girdiler.
Helal.
Ya niye vuramıyorum ya?
Ayakta kalan
Abi adam gelmiş.
Vuramıyorum ya.
What the fuck?
Neyse seksen seksen doksan.
Spike yerleştirildi.
İndirdim. Acıdı. Kafes tetiklendi.
Yavaş yürüyenler zayıf.
Shoulder atıyor.
Ne?
Ok atacağım. Attığımda koşun.
B ok attı. B ok
Attım.
Kanka sen de smoke'larını hazırlasana.
attı. Şu an görmüyor sizi.
Koşabilirsiniz.
Giriyorum.
At.
Metalde. Ve short var.
Short var bir tane.
Short.
Heaven geldi.
Arkadaki de öldü.
Smoke içi aga.
Heaven.
O drone'u kırın da patlamayın.
Abi yok böyle bir şey.
elli iki ne ya?
Bir canım var.
Aa.
Sattınız.
Bir tek karşılıklı. Tependen gelecek ama.
Ee,
Ayakta kalan son oyuncu.
e sen saklanmışsın.
Bir düşman kaldı.
Smoke. O da mal, çok mal.
Helal be.
Evet.
Oo lol. Lol. Kanka.
Atıyorum oku attım.
Hmm, evet. Evet.
Ben biliyordum böyle bir şey olduğunu. Shoulder atmaya çalışıyordum oradan.
Ben sanırım senin shoulder'ın adam görünmedi sandım.
Arkaya bakıyorum.
Hiç olmadı.
<laughs>
Helal.
beş saniye bekle.
Solda A P bakıyor.
Kanka hepsi A'da ya şu an, çevirin.
Tamam dön dön.
Bekleyelim bence ya, bekleyelim. Bence ben dön- <laughs> dönemem ki buradan ama.
Gösterdik ya. Ee, sen nasıl dönüyorsun? Smoke atamıyor mu?
Atayım ben. Ananı senin ya.
<laughs>
O zaman B'de ses yapayım sen gir falan diyeceğim ama.
Şimdi bu arada bence bilmiyorlar.
Beni bilmiyorlar da bizimki kaldı Spike'la.
Bir dakika, bir dakika.
Yok Cypher'ı bilmiyorlar bence.
Beni bilmiyorlar zaten.
Tamam bekle sen orada.
Heaven'a çıktı şu. Bekleyeyim.
Son otuz saniye.
Saniye yok ama.
Görüş sağlıyorum.
Short'ta
Tek başına girecek kanka.
Save, save'lemek en mantıklısı.
spray attı.
Ya, Spectre'ımı save'leyeceğim.
Kalan son oyun.
İki tanesi B'de. Hatta üç.
Kur kaç.
Son on saniye.
Agresif bence.
Deneyeceksin mi?
Abi bu çok kötü ya.
Impossible kanka, deneme direkt git. Armor yok, bir şey yok. Agresif yapsam bir şans vardı ama şu an yok.
Dur kanka bir dakika. Adam düşüreyim bari smoke içinde.
Dene. Adam görecek seni, şeye çıktı.
Yüküm kalmadı.
Aa, o da smoke atmış kendine.
Rushladı bu arada.
Bir duyuyorum şu an.
Çöp.
Bunlar çok boş yapıyor. Şunlara çok bilendim şu an ya.
Yani short'u smoke'layayım, mid'den oynayalım bence.
Tamam smoke'la.
Bir short'tan info. Short var jet, short jet.
Düşman görüldü.
Bekle bekle.
Mid yakın yok.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Yakın. Drone atıyorum.
Drone gönderiliyor.
Top mid'e baksın biri. Ya kırdı.
Dolduruyorum.
Körlüyorum, oynuyorum.
Arkamıza çarp.
Smoke falan atılması lazım.
Ya. Oho.
Çekilin yolumdan.
Görüş sağlıyorum.
Ya. <laughs>
Jett dash'inle bize bir tık yardımcı olman gerekiyor.
Kanka buradan nereye dash atabilirim ki?
Ulti atacağım Sova'ya.
Niye almayalım?
Siz de o sırada girersiniz.
Bizi ultileme de.
Ama tarayacak duvarı, dikkat et. Duvarı tarayacak.
Tamam yemem buradan, yemem buradan.
Görüş sağlıyorum.
Kıracağım direkt.
Görüldü.
Girmeniz lazım.
Bir, birden dönmeniz lazım desem.
Ya of.
Çok oku.
Aniden dönerseniz
Tam dön.
Ya. Üç kişi burada ya.
haritaya bakıyordum. Anti abi anti. Omen short'taydı Rita.
Bu ne yapıyor lan?
Kimi gördünüz?
Jet.
City'de şey var. Jet var.
Görüş sağlıyorum. Spike yerinde.
Heaven.
O nasıl bir yok ya? Nereye gidiyor?
Heaven'a.
Çok oku.
Ya öyle düşmemeli ya.
<laughs> Atladı galiba.
Bir düşman kaldı.
Öbür de Heaven'da kanka.
Diğeri de Heaven'da.
Atladı. Operatör var.
Güzel fakeledin Rita ha.
Görüş sağlıyorum.
Bekle kamera atayım.
Paralara bak adamların dokuz bin ya.
Kamera atayım. Kameradan sonra at Reyna. Bekle bekle. Atma bir şey.
Çok oku. Çok oku.
Short görmüyorum şu an. Mid de bakmıyor.
Adam A'ya B tutuyor şu anda. Sage.
Ya adam smoke içinden çıkıp Odin tarıyor kanka. Bu hangi elo'da oynuyoruz ya?
Görüş sağlıyorum.
Ah, ah.
Aa.
Short'ta Jet A W P.
Drone atacak. Drone.
Aa dönsene. Dönsenize. Aa, o smoke'ları harcama işte.
Bende smoke var da iki tane.
Bu ne oğlum?
<coughs>
<laughs>
Smoke'ların lazım.
Tek bir tane var.
Görüş sağlıyorum. Uç bakalım.
Short'ta.
Son otuz saniye.
Yok sağda ne alaka?
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl değmiyor mermi ya?
Orada kal.
Not
Ultin gelebilir alırsan şimdi. Yok sende kalmış. Helal.
Üçü tamam.
Son on saniye.
İyi yapmasaydım keşke.
Geliyor. Kaçın bence.
Spike yerinde.
Nereden oynar? Heaven mı? Short mu?
Görüş sağlıyorum.
Ultim var aslında, onu kırarsın.
Tek tabanca.
Helal.
Helal kız sana.
Asla vazgeçme.
Ya benim attığım mermiler niye gitmiyor adama ya?
Biz B'ye giremiyoruz Rita.
Giremiyoruz.
Ya gire nasıl giremiyoruz ya?
Giremiyoruz. Ne yapıyor?
Gözlerini
Görüş sağ.
Raze'in de
Herkes birbirini bekliyor.
Görüldüler.
helal.
Sen biri de şeyde kenarda, nasıl anlatayım onu size? Side'da.
Green box arkası. Green box arkası.
Bir düşman kaldı.
Hele.
Çok oku.
Last galiba.
Pazar duydum sanki.
City'deydi.
Giden aşağıda. Sana gel.
Merdiven galiba.
Sana.
C T'de C T'de.
Nasıl isterim ya?
Dur bekle.
Drone gönderiliyor.
Duvar duvar duvar.
Ah doğru lan.
Helal.
Dur dostum.
Smoke'larını atarsın Pola. Şöyle şöyle. Bir de kör atarsın metale.
Şurası.
Direkt dash atacağım ya.
Görüş sağlıyorum.
Yakın smoke işi bence pompalı. Nereden?
Oka kimse gözükmedi.
Attım, smoke attım.
Gözleri
Drone'dayım ben şu an. Heaven altı olabilir, dikkat edin.
Bu bomba sende Zeynep.
Heaven var.
<laughs> Arı.
Tamam var.
Giremiyorum, giremiyorum.
Oha!
Ne oldu lan?
O ne lan?
<laughs> Havada öldürdüm. Girsene Zeynep.
Bir düşman kaldı.
Tam giriyorum işte. Anca girme şeyi buldum.
Hadi.
Bence ya.
Drone falan işaretledi ya.
Yük kalmadı. Görüş sağlıyorum.
Nasıl?
Müthiş. Ben beğendim.
Kanks. Neredesin?
Adam var bu arada. Silah çekmiş olabilir.
Bunun robotu uyuyor. Bayağı uzakta bu eleman. Bizim base tarafında falan.
Ya A tarafında exit bekliyor. Exit bekliyor. Var.
Helal.
Abi ben ben bu oyunu okumak zorunda değilim ya. <laughs>
Bir şey yoksa.
Poloşko, sen main'sin.
Heh.
Şurası.
Buradan buraya kör atacaksın, tamam mı? Ama dikkat et, şeye gösterme.
Tamam.
Main tarafından A W P bakıyor olabilir.
Kameranın short'u doğru atsana.
Short gireceğiz ha?
Ona göre ultimi açıp bakacağım.
Görüş sağlıyorum.
Pushluyor gibi sanki.
Ben mid açık değil. Bekle, ses yapma.
Atayım mı?
Bekle yaklaştığımızda.
Birisi şu
O A W P bakacak kanka.
At.
Rushladım.
Oyna.
Sağda yakın. Heaven.
Ya Heaven'da evet.
Bir tamam. Alın böyle.
Sen bizimki Polo ölmemeye çalış. Bizimki oyunda. Heaven'da.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
İki.
Diğeri de Heaven'da, diğeri de Heaven'daydı. Ok attı.
Helal sana
Helal!
Helal.
be.
Bomba. A P'm var, A P'm var sağında.
Yürü be.
Ve execute
Büyü
Hayır sen ne
hem de.
bozuldu,
Ama
dersen o.
büyü bozuldu.
kör, körsüz girilmez buraya çünkü shotgun alabilir bunlar.
Ben atıyorum.
Bak stack olacaklar böyle şimdi iyi izleyin.
Tam hemen döneriz bak.
Me kanka ne varsa
İşlemezse döneriz.
Böyle atabilirim.
çekecekler şu an. Eko falan değiller ha. Çekecekler.
Görüş sağlıyorum.
Zaten sonra illa çekecekler.
Körledim.
Okumu kırdı bu arada.
Çok
Son parayla kırdı bu arada.
Site var, site var. Helal.
Rakip Killjoy yiyor.
Merdiven.
Geçti bir tanesi.
Oğlum en arka.
Solda bir tanesi.
Tamam.
Solda girdi içeriye doğru.
Helal lan.
Ne oluyor şimdi? Anlamadım ya.
Helal.
Main de değil mi? Yok değil. Sen misin?
Rita Kuri.
Belli değil gene.
Tamam.
See you.
City City.
Spike yerinde.
Tam satma bir daha peekleme oradan.
Kanka.
Kanka canlarınız az, yapmayın.
Canım az, evet piklemeyin.
Garantiye alın şunu bir kill için.
Giriyor galiba. Helal.
Evet.
Çok güzel, çok güzel.
Bugün Cypher'a baitlemeye
Efendim?
Bu, bu oyun net B. Şu an net.
Nereden entry alayım?
O zaman
Tam
Kanka.
geliyorum B'ye trap kuracağım.
Tamam tamam biz Rita'yla burayı tutarız.
gelsin biri daha.
Ben de buraya geçiyorum.
Biriniz A'ya geçsin.
Entry alacağımı söyleyeyim.
A'ya geçsin biri.
Ben geçtim.
A'yı retake tutun.
Sen site'dan oynarsın.
Hatta biri Heaven altı pusabilir.
Acaba ben de mi seninle beraber site'dan oynasam?
Short'tan entry alacağım.
Ne diyorsun?
Ee, site oyna oyna site oyna.
Short'tan mı alayım, long'tan mı alayım?
Backside oyna.
Mid'e gir Jet.
Ben...
Şuradan entry alayım, şuradan mı alayım?
Şuradan oynayayım ben ya.
Sağdan.
Sağdan alayım peki.
Ok gelebilir ama.
Görüş sağlıyorum.
B oyun B. Değil mi?
Ee, B.
Baksana.
Ben döndüm. Direkt take at.
Tamam sen hiç gösterme, tamam mı?
Tamam arkadayım.
Gönderiliyor.
Adamlar smoke yok bu arada.
Giriyor galiba. Biri girdi mi?
Dönecekler. Çok beklediler ya bu sefer. Erken gösterdim.
Evet, hepiniz dönmeyin.
Evet ucu.
Çok oku.
Ben A site'da yatıyorum.
Bakmaya çalışıyorum.
Abi canıma bak ya.
A'ya girdiklerinde duracağım. Duyacağım. A'ya doğru ses var short'ta.
Short'tan.
Kamerana baksana bir.
Kameram.
Aynen short oynuyorlar.
Bir short koşuyor, short koşuyor, short koşuyor.
Long'a bakıyorum.
Görüş sağlıyorum.
Körledim.
Giriyor mu? Saldım.
Girdi side. Ya.
Spike yerleştirildi.
Rita okun var mı?
Yok.
Körüm.
Maalesef yok.
Bak.
Elektrikte biri.
Bekle sekiz saniye bekle. sekiz saniye bekle. Under Heaven var. üç saniye bekle. üç saniye gösterme.
İki elektrik bir under heaven.
Kanka A döneceğini biliyorduk. Bu kadar neden beklediniz ya? Sayda girmediniz.
Demir, demir.
Atladım.
İki elektrik bir under heaven.
Bir düşman kaldı.
Under heaven.
Heaven altı.
Hayır ya.
Kalan son oyuncu.
Enti.
Kanka bir şey diyeceğim. A gel döndüklerini biliyoruz. Kimse bizden site'da yoktu. Neden? Çok belli ederek oynadılar.
Ee, B'de gösterin.
Enti yani.
Sonra yavaşça geri dönün base'den. Hatta iki kişi falan göstersin.
Tamam ben hallederim onu. Dur Polo kamera açacağım, pikleme.
Oka göstereceğim kendimi.
Dur.
Tam dönün şimdi.
Ben gözükmedim lan.
Kameranı biliyorlar senin de olsun.
O adam robotunu attı.
Reyna.
Sola hızlı dön sen.
Ben kendimi gösterdim.
Seni duymaz şu an. Tamam tuz. Gelin. Main'e atıyorum. Şey B A'ya.
Smoke'larını hazırla, bir tane de flash'ını hazırla.
Attım.
Sağlıyorum.
Heaven'a smoke'luyorum ben.
Smoke at. Heaven'a. Kör at şey.
Bekle şuraya bir bak.
Short'a kör at.
Giriyorum. Girdim.
Attı, tam gir.
Attım.
Gönderiliyor.
Short boş lan.
Ee, short'tan, short'tan mı bomba attı o?
Körüm.
Öldü.
Solda solda solda. Burada solda.
Heaven altı dikkat et.
Altına girdim.
Kurdum.
Hemen altı yok.
Helal.
Yerinde.
Smoke'ladım.
Bir tane daha var. Bir tane daha var smoke'lu Reyna.
Cypher tamam sen git.
Öldü. O da Heaven'da.
Ya atamadım ya. üç beş bıçak vurdum.
Helal. Şey mid'e bir tane trap atabiliyor musun ya?
Olur mu?
Bir de kamera atıyorum.
Tamam.
Bana şunu atabilecek var mı?
Hayırlısı.
Tabancaya ihtiyacım var. Teşekkürler.
B var.
Sağlıyorum.
Baby shark dut dururut
Senin
Execute geliyor kanka dediğim gibi.
durut baby shark dut dururut durut baby.
Gelsin gelsin gelin lan.
Bence direkt retake bırakalım mı?
Hayır ya biz vuracağız. Sen rahat ol. Bir girmelerine izin ver.
Gel, girmedi girmedi.
Ne dönecekler A'ya bu arada. Aha yakalandı lan biri.
Girdi bir tane.
Smoke'luyum.
Helal.
Reload'dayım. İki tane arada.
on canı var ya. Vurun şunu.
Bekle üç saniye.
kırk vurdum. kırk vurdum.
Okey helal.
Öyle. Rita ayıp değil mi yirmi dokuz vuruyorsun?
<laughs> Hadi şey e, Pola buradan kör atacaksın.
Ah bomba bende kalmış. Bomba bende kalmış.
Okey.
E, biz short'a yürüyeceğiz. Ama e,
Ben direkt site'e dash atayım mı?
Ben, ben oka gösteriyorum.
Reyna Reyna B B evet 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 onu yap.
Attım.
Jet sen de gitsene short'a.
Smoke at. Mid'e mid'e smoke at. Şimdi kör atmayacaksın Pola. Mid'e smoke at şuraya.
Ben orada bir şey
Short var. Smoke şey körüm hazır bu arada, söylemeniz yeterli.
At. At.
girdim.
Attım.
Bir tane hep solunda solunda.
Biliyorum.
Yerinde.
Biri şeyde B'de, biri B'de.
Biri de short'ta. seksen, seksen vurdum.
O ne oğlum?
Ben de öbürüne seksen vurdum.
Jet ne yaptın?
Tamam dur, bir şey yok.
Yine çok.
Info var mı?
Birisi short'ta.
Yes, yes. Heaven, Heaven ses.
Kanka ikisi de Heaven'da ya.
Öbüründen seksen vurdum.
Heaven'daydı diğeri ses. Tamam.
Satana gerçi siz satmazsınız.
Gördün.
Helal.
Helal lan.
Helal be.
Ay!
Yok mu bir küfürümüz?
M V P ben oldum.
<laughs>
<laughs> Twitch'te Rita diyor ya.
Sarmadınız.
<laughs>
Zaten biliyorlardır da.
Adama ya adama yazdığımı okudunuz mu?
Bir şey diyeyim mi?
<laughs> Göremedik ki kanka.
Efsane maç oldu. Efsane. Ben bunu YouTube'a atarım bu arada. Ünlü oldunuz.